Arkadaşlar herkese merhabalar. Sizlere bugün matematikte toplama işlemini anlatacağım. Ee, arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemi, bu dört işlem matematiğin özü demek. Yani bu dört işlemi eğer bilmezsek matematiği asla ve asla anlayamayız. Bu yüzden zorunlu olarak bu dört işlemi e, bilmek mecburiyetindeyiz. Evet e, arkadaşlar <clears throat> sizler için e, toplama işlemini daha iyi anlamanız e, için sizlere e, beş tane ibare e, yazdım. E, bakın şöyle anlatayım. Arkadaşlar toplama işlemi demek, toplama işlemi demek e, iki tane rakamın iki tane rakamın toplanması, yani bir araya getirilmesi demek. Şöyle anlatayım. Arkadaşlar bir elimizde beş parmak var değil mi? Diğer elimizde de beş parmak var. İki elimizde toplam on parmak var. Bakın ne diyoruz? Bir elimizde beş parmak. Diğer elimizde beş parmak. İki elimizde toplam on parmak. Ne diyoruz? Toplam on parmak. Peki toplam on parmak olduğunu nasıl anladık? Bakın arkadaşlar, iki elimizi, ayrılan iki elimizi bir araya getirdik. Yani bunları kavuşturduk. Arkadaşlar şöyle anlatayım. Kağıda yazdığımız örnek üzerinden gidelim. beşe üç eklersek sekiz eder demişiz. beşe üç eklersek sekiz eder. Nasıl oluyor bu? Arkadaşlar bir elimizde beş parmak var. Diğer elimizde farz edelim ki üç parmak var. Az önce ne yaptık? İki elimizdeki, iki elimizdeki olan beş parmağın ikisini birleştirdik, kavuşturduk. Şimdi ne yapıyoruz? Bir elimizdeki beş parmağı, diğer elimizdeki üç parmağı kavuşturuyoruz. Ne oluyor? sekiz parmak oluyor. Nasıl buluyoruz? beş parmağı üç parmak daha ekliyoruz. Yani beşin üstüne beşin üstüne üç daha sayıyoruz. beşin, beşin üstüne üç daha sayarsak ne olur? altı, yedi ve sekiz olur. Çünkü arkadaşlar biz normalde sayma sayılarını nasıl görmüştük? beş, altı, yedi, sekiz. Tabii ki bu birden başlıyor, böyle noktalı bir şekilde gidiyor. Bu da bu, bu şekilde artık sonsuza kadar gidiyor. Şu da sonsuz işaretimiz. Arkadaşlar beşin üstüne üç daha sayarsak ne olur? bir, iki, üç tane daha rakam sayarsak ne olur? altı, yedi ve sekiz olur.
Yani beş ile üçü toplarsak sekiz olur arkadaşlar. Ne demek bu? beşe üç eklersek de sekiz olur. beş ile üçün toplamı da sekizdir. beş, üç daha sekizdir. beşin üç fazlası sekizdir. beş artı üç yine sekizdir. Arkadaşlar sizlere şundan bahsetmek istiyorum. beş artı üç sekizdir demek. beş toplanan sayı demektir. Yani arkadaşlar bu beş artı üç işlemindeki beşin ortadaki artının, üç rakamının ve sekiz rakamının rolleri şunlardır. beş ve üç toplanan sayıdır. Arkadaşlar beş ve üç ikisi de toplanan sayıdır. Neden? Çünkü ikisini topluyoruz. Aradaki artı işlemi toplama işleminin işaretidir. Yani bir yerde artı rakamı gördüğümüzde bu toplama işlemini işaret eder. Arkadaşlar eşittir sekiz dediğimizde sekiz de toplam demek oluyor. Yani arkadaşlar e, sizlere bir iki örnek daha verecek olursak bir artı iki. bir nedir? bir nedir arkadaşlar? Toplanan sayıdır. iki nedir? Toplanan sayıdır. Peki arkadaşlar eşittir. Bunun cevabı nedir? Nasıl buluruz? Bir parmak, iki parmak daha kaç ederdi? Birin üstüne sayıyoruz. bir, iki ve üç. Yani birin üstüne, birin üstüne iki tane sayıyoruz. Ne oluyor? Birin üstüne iki tane saydığımız zaman ne olur? iki ve üç olur. Demek ki arkadaşlar bir artı iki eşittir üçmüş. Arkadaşlar sizler e, evinizde bu örnekleri e, kendiniz çoğaltabilirsiniz. Daha iyi anlamanız için soru bankalarından, test kitaplarından e, örnekler çözebilirsiniz. E, bu anlatmış olduğum konu e, ilkokul ikinci ve üçüncü sınıfa giden kardeşlerimiz için e, yardımcı olacaktır onlara. E, arkadaşlar e, benden e, bu derslik bu kadar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.